Habersizdim varlığından. İnanmıyordum, inanamıyordum. Bir ananın seni doğurup bendeki son puzzle'ı tamamlayacağına senden önce. Bendim, gönlüm kendi dünyasında çelik çomak oynuyordu. Diyordum kendime, gözlerimin tüm gözleri ne seçeceğini nereden bileyim? Bir anda yalın ayak girdin dünyama, girdin yalın ayak ömrüme, el ayağım karıştı. Senin yazıp yarattığın oyuncağın oldum. Yeni bir hayata başlayıp dünkülerle vedalaştım. Dünyam değişti, doğrularım allak bullak, dikliğim bozuldu, sen oldun. İki cihanım çarpıştı, aşkın ateşinden sen doğdun. Kabulümdün, bana iyi geldi, bana iyi geldin. Alnıma yazılan beklediğimdi. İyi ki geldin. Bitmişliğime kol kanat gerdin. Aldığım en büyük hediyeydin. Açmadım, ha bir eksik, ha bir fazla pişmanlıklarıma, pişmanlıklarıma Bir de seni ekledim. Açmadım. Ha bir eksik ha bir fazla. Pişmanlıklarıma bir de seni ekledim. Zafer Aslan şairimin yüreğine, kalemine sağlık. Hayat bazen pişmanlıklardan ibaret.